Engelsizsesler. Sevgili dostlar, Engelsiz Sesler'den hepinize merhabalar. Biz her yıl olduğu üzere altı Ekim Dünya cerebral palsy İnisiyatifi Günü'ne dair söyleşmek için bugün stüdyolarımızdan evlerinizde çok şık bir hanımefendiyle, bizim için kıymetli bir hanımefendiyle konuk oluyoruz. Ama onun öncesinde kendisini takdim etmeden ve hoş geldiniz demeden önce Engelsiz Sesler'in birbirinden güzide özel ekibini takdim etmek isterim. Yapım Ayşe Özyılmaz, teknik yapım Salih Yılmaz. Siz değerli dostlar için Engelsiz Sesleri hazırlayıp sunan ben Deniz Peköz. Hepinizi saygıyla selamlayarak o bahsettiğim konuğumuz şık hanımefendiye takdim etmek isterim. Evet, Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı cerebral palsy Türkiye Genel Direktörü Nigar Evgin'e biz bugün stüdyolarımızdan evlerinize konuk oluyoruz. Nigar Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk sevgili Denizciğim. Bugün beni tekrar yayınla davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Burada seninle birlikte olmak benim için çok mutluluk verici.
E, o mutluluk bize ait efendim. Ee, sevgili Nigar abla, istersen öncelikle cerebral palsy nedir? Ee, belki henüz bilmeyenler, belki ilk defa duyanlar için öncelikle tanımından bahsedelim. Sonra devamında biz e, sohbet etmeye devam ederiz.
Tamam canım. Serebral palsy çocukluk çağında en sık rastlanan fiziksel engellilik durumu. Aslında ağırlıklı olarak duruşu ve hareket kabiliyetini etkileyen bir durum. Peki herkes bize soruyor nasıl oluşuyor serebral palsy diye. Hep sordukları şey acaba hamilelik döneminde fark ediliyor mu, biliniyor mu diye.
Hatta belirtileri var mı diye merak edilmekte.
Evet, belirtileri var mı diye soruyorlar. Ee, doğum öncesi, doğum sırası veya doğum sonrasında yaşanan herhangi bir komplikasyon sebebiyle oluşuyor. Şimdi komplikasyon deyince bizi izleyenler ne oluşuyor derler, e, dinleyenler. E, aslında mesela hamilelik döneminde e, anne bir hastalık geçirmiş olabilir ve ilaç tedavisi görmüş olabilir. Veyahut da doğum sırasında e, bebek zor doğmuş olabilir. Kordon dolanmış olabilir, işte oksijensiz kalmış diyorlar, erken doğum olabilir, çoğul gebelikler olabilir. Uzun süre doğumdan sonra küvezde kalma, yoğun bakımda kalma olabilir. Veyahut da havale geçirmek gibi konular aslında serebral palsiye neden oluyor. Kısacası beynin hareket merkezinde bir sorun oluşuyor. Bu sorunla birlikte e, ağırlıklı olarak bir hareket e, probleminden konuşsak da farklı durumlarda eşlik edebiliyor serebral palsiye. Yani aslında serebral palsinin teşhisi annenin karnında mümkün değil.
Henüz.
Ee, biraz e, serebral palsinin aslında eşlik eden konulardan da değinmek istiyorum.
Evet.
Çünkü niçin buna da değinmek istiyorum? Belki vaktimiz kalırsa biraz erken müdahalenin önemini de konuşuruz.
Tabii.
Serebral palsy ağırlıklı hareketi engelleyen bir durum. Ancak bazen çocuklarımızda işitmeyle ilgili problem, görmeyle ilgili problem yaşanabiliyor. Bazen zihinsel gelişimleriyle ilgili gecikmeler olabiliyor. E, veyahut da epilepsi, yani sağlık problemleri de yaşayabiliyorlar. Ve e, çocuklarımızın hayat boyu düzenli olarak kendi ihtiyaçlarına özel, özel eğitim ve rehabilitasyon desteğine ihtiyaçları oluyor. Ve bu şekilde özellikle erken dönemde başlayan bu rehabilitasyon ve eğitim süreci sayesinde de çok ciddi gelişmeler sağlanabiliyor serebral palside.
Ee, özellikle çocuk doğduktan sonra e, annemiz belki ilk anneliğidir, e, yaşı küçüktür tabii ki. E, çocuğu serebral palsy midir değil midir? Bunu nasıl anlayacak? Bununla ilgili nasıl fark edebilir?
Ee, Birçok tabii işaret var. Ee, Bir bebeğin doğal gelişim süreci var. Mesela boynunu, kafasını iki üç aylıkken hala tutamıyorsa veya üç aydan sonra sağa sola dönmeye başlamamışsa, birkaç ay geçtikten sonra altı yedi ay sonra yüzü koyun dururken kafasını tutamıyorsa veyahut da emeklemiyorsa gibi durumlar aslında serebral palsy şüphesini beraberinde getirebilir. Yani aslında hep böyle şey derler, işte zaten babası da geç yürümüştü, annesi de geç konuşmuştu, dayısı da şöyleydi derler falan, e, söylemler vardır.
Halk arasındaki söylemler,
Böyle beklenir, beklenmesin. Anne en e, hızlı anne e, fark eder aslında. İlk anne iliği bile olsa fark eder. Çocuğunda bir gelişmeyle ilgili gecikme mi var, tedirginliği yaşayabilir. Önce çocuk doktoruna, e, çocuk doktoru da uygun görürse bir çocuk nöroloğuna muhakkak e, gitmelerini ve e, görüş almalarını tavsiye ederim.
iyi bir uzman yönlendirilmesi şart değil mi burada?
Evet, aynen, aynen öyle.
Ee, özel eğitim ve rehabilitasyon önemine değindiniz az önce. İsterseniz oradan devam edelim.
Tamam, oradan devam edelim. Ee, şimdi e, tabii ben uzman değilim ama yıllardır, çok uzun senelerdir Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'nda çalışıyorum. Ve her zaman e, hocalarımızın bize söylediği bir şey var. Beynin en hızlı geliştiği dönem sıfır üç yaş arası. Yani aslında birçok şeyi biz ilk üç yıl içinde öğreniyoruz. Eğer ki bir çocukta, bebekte hatta herhangi bir risk faktörü söz konusuysa, biraz evvel bahsettiğim konular, serebral palsy gelişmiş, gelişebilir veya gelişmeyebilir. E, doğal gelişecek bir çocuk da olabilir, bebek de olabilir. Muhakkak bir uzman tarafından takip edilmesi gerekiyor. E, çünkü erken dönemde müdahale, yani özel eğitim ve rehabilitasyon, e, bebeklerin gelişimi için çok değerli. İşte biraz daha böyle tıbbi anlatmaya, tıbbi öğrendiklerimizden anlatmaya çalışacağım.
Tabii.
Beynin plastisite denilen bir yapısı var. Yani beynin Bazı görevleri yapamadığı bölümleri farklı, sağlıklı bölümler devralabiliyor. E, bu da ne zaman oluyor? İşte o sıfır üç yaş döneminde oluyor. Ağırlıklı en hızlı şekilde o dönemde oluyor. Onun için e, çocuğunuzda, bebeğinizde herhangi bir e, sorun olduğunu düşünüyorsanız muhakkak uzmanına gidin ve uzmanınız sizi yönlendiriyorsa muhakkak bir çocuk nöroloğu ve ilgili uzmanlar, bunlar fizyoterapistler e, ve eğitimciler tarafından, özel eğitimciler tarafından takibe ve programa başlamalarını ben buradan tavsiye ediyorum.
Yani normal bir durum olmadığını gözlemledikleri sürece hemen acil bir uzmana, bir bilirkişiye danışmaları gerekmekte.
Evet, çocuk doktoru ve sonra da çocuk nöroloğu.
Ee, özellikle siz az önce yıllardır serebral palsi Türkiye'de çalışmaktayım dediniz. Ee, sizin bu Türkiye Spastikli Çocuklar Vakfı'yla yolunuz nasıl kesişti? E, bunu da öğrenmek isteriz.
Evet, aslında çok e, enteresandır. Bu hikayeyi de ilk defa burada anlatacağım. E, çünkü farkındalık için aslında biz bugün buradayız.
Tabii.
E, onun için başladık programımıza.
Konumuz altı Ekim
Konumuz farkındalık. altı Ekim Serebral Palsi farkındalığı.
İnisiyatifi Günü.
E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında henüz vakıfta çalışmıyordum. Vakıf yararına bir konser düzenlenmişti. Biz de vakıf yararına e, konser biletleri e, aldık ve konsere gittik. Rahmetli Hıfzı Hoca, vakfımızın kurucusu Profesör Doktor Hıfzı Özcan, kendisini de burada rahmetle analım, evet.
Saygı ve rahmetle analım.
E, sahneye çıktı, çok güzel bir konuşma yaptı. E, ama serebral palsiyi anlatmadı. Sadece hepimize bugün burada olduğumuz için çok teşekkür etti. Ve salonda da aslında serebral palsili bir birey görmemiştim. Ve doksan yedi yılında tabii internet de yok. E, sadece sağdan soldan duyduğum bir fiziksel engellilik durumundan bahsediyorlardı. Bir özel gereksinim durumu olduğunu zaten farkındaydım, bilerek gitmiştim ama yani spastik ne demek, serebral palsi ne demek, e, bu çocuklar nasıl, bu gençler nasıl toplumda var mı hiç bilmiyordum. Ve iki bin üç yılında çok tesadüf eseri e, yollarım vakıfla kesiştiği zaman dedim ki ben serebral palsinin ne olduğunu bugün burada tam olarak öğrenebildim. Vakıfta başladığım zaman demek ki bu konuda daha almamız gereken çok yol var. Onun için de yıllardır, uzun yıllardır dünyada yetmiş beşin üzerinde ülkede dört yüz elli sivil toplum kuruluşunun hep birlikte desteklediği bu hareketi biz de Türkiye'de öncülük yapıyoruz. Çünkü bu benim kendi gözlemlediğim ve öğrendiğim bir durumdu, fark ettiğim bir durumdu. Ben de bu şekilde serebral palsiyi tanımış oldum.
O zaman o tanımış olduğunuz kıymetli vakfı bize biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii ki. Ee, Biraz evvel de bahsettiğim gibi Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'nın aslında hikayesi elli üç yıl öncesine dayanıyor. Türk Spastik Çocuklar Derneği olarak çalışmalar başlıyor.
E, kurucumuz Profesör Doktor Hıfzı Özcan, e, tekrar e, rahmetle analım kendisini.
Evet.
Küçük bir apartman dairesinde Kadıköy'de başlıyorlar çalışmalarına ve zaman içinde e, faaliyetlerini genişleterek bugün Ataşehir'deki merkezimizde faaliyetlerimizi yürütüyoruz. otuz beş dönümlük bir arazinin üzerinde e, doğum anından itibaren ileri yaşlara kadar serebral palsili çocuklara, gençlere e, rehabilitasyon, eğitim, teşhis, tedavi, ailelerine destek sağlayarak aslında toplumda e, yer almalarına e, için gayret sarf ediyoruz. E, vakfımızın e, bünyesinde özel eğitim rehabilitasyon merkezlerimiz var. E, bunun dışında aynı zamanda kampüsümüzde bulunan e, Metin Sabancı Özel Eğitim Okulları ve Yatılı Bakım Merkezimiz de mevcut. Bu birimlerimiz bakanlıklar tarafından e, yönlendiriliyor. Bizim hep bakış açımız şu, e, aynı kampüs içinde bütüncül ve çok yönlü hizmetler sunmaya çalışıyoruz. Yani hizmet yelpazemiz çok geniş. Mümkün olduğu kadar e, bir aile vakfımızla tanıştıktan sonra ve bizden hizmet almaya başladıktan sonra mümkün olduğu kadar çocuğu için ihtiyaç olan tüm hizmetleri aynı çatı altında alması için gayret sarf ediyoruz. Ve e, çok uzun yıllardır, yılını hatırlamıyorum bile, herhalde on iki yıldır olacak. E, tüm dünyadaki dört yüz elli sivil toplum kuruluşuyla birlikte altı Ekim Dünya Serebral Palsi Günü'nde de çeşitli faaliyetler yürüterek farkındalığı toplumda arttırmaya çalışıyoruz.
Aslında farkındalığı toplumda arttırmaya çalışıyoruz dediğiniz ne kadar güzel bir cümle. E, o farkındalığı o artık birlikte yeni bir aile olduğunuz, o çocukların aileleriyle oluşturuyorsunuz değil mi? Orada aslında yeniden bir aile olmuş durumdasınız.
Evet, aynen öyle, aynen öyle. Biz hep birlikte çocuklarımızla, çocuklarımızın aileleriyle, anneleri, babaları, bakım verenleriyle birlikte çok büyük bir aileyiz.
Gerçek bir kaynaşma söz konusu.
Evet, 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 aynen öyle. Ee, her ay altı yüze yakın çocuk ve genç ve aile vakfımızdan hizmet alıyor. Ee, hep birlikte e, güzel çalışmalar yapmaya çalışıyoruz.
O zaman bu yılki altı Ekim'imize gelelim mi? Ne gibi çalışmalar var?
Alt gelelim. Gelelim bu sene. E, aslında biliyorsun serebral palsinin rengi yeşil. Çok uzun zamandır yeşili serebral palsi ile özdeşleştirmiş durumdayız.
Evet.
E, herkes soruyor işte yeşil niçin yeşil?
Neden yeşil?
İşte her özel gereksinimin bir rengi var aslında. Serebral palsinin de rengi yeşil. E, çünkü aslında filizlenme ve büyümeyi anlatıyor. Yani zamanında atılan küçük küçük adımlar, küçük tohumlar zamanla yeşeriyor ve büyüyorlar, birer ağaç oluyorlar.
Tohumlar.
Serebral palsi de biraz böyle, biraz e, zaman alıyor e, gelişim. E, küçük küçük bebeklikten başlıyor küçük küçük e, tohumlar verilmeye ve bir gün bakıyorsunuz ki aslında birçok gelişme e, ve elde edilmiş durumda. Onun için de yeşili kullanıyoruz.
Aslında tam da ağaç yaşken eğilir sözünün doğru bir örneği değil mi?
Evet, çok güzel değindin. Bak şimdi hiç bunu düşünmemiştim Denizciğim. Evet, haklısın. Ağaç yaşken eğiliyor burada da. Evet, haklısın. E, ne yapıyoruz aslında altı Ekim'de? Yani nasıl farkındalık yaratıyoruz?
Evet.
E, yeşil renkle nasıl farkındalık yapıyoruz? Bir kere bir çağrımız var topluma genel olarak. Diyoruz ki altı Ekim Dünya Serebral Palsi Günü'nde bireysel olarak veya kurumsal olarak e, serebral palsi farkındalığı yaratmak istiyorsanız yeşil giyebilirsiniz o gün. Ve sosyal medya hesaplarınızdan yeşil giyerek kendi hikayenizi ve kendi deneyiminizi paylaşarak serebral palsi farkındalığı yapab-, yaratabilirsiniz. Şirketlere diyoruz ki logolarınızı o gün yeşil yapın, ee, ve bu şekilde serebral palsi farkındalığı yaratın.
Sevgili Nigar abla, hatırlıyorum, e, pandemide de o maskeleri yeşil yapın demiştiniz.
Evet, aynen. Ay, nasıl hatırlıyorsun? Doğru, haklısın. Yeşil maskeler takmıştık hepimiz. Doğru. <laughs> Doğru, haklısın. Bir de yeşil ışık yak, e, çağrısında bulunuyoruz.
O çok önemli.
Evet, e, bunlar genelde binalara bulunuyoruz. İstanbul'da ve Türkiye'nin birçok yerinde birçok kamusal bina, köprü, e, veya özel şirketlerin binaları, büyük, e, alışveriş merkezleri.
İstanbul'un bilinen büyük meşhur yapıları.
Evet, öyle diyeyim. Şimdi isimlerini saymayayım.
Hı hı.
E, görecekler zaten bütün köprüler o gece yeşil yakacak. Aynı zamanda İstanbul Havalimanı da bir hafta boyunca serebral palsi farkındalığını yaratmak için hem kulelerini yeşil yapıyorlar onlar, e, hem de aynı zamanda tüm, e, billboardlarında, e, serebral palsi farkındalığına yönelik de bilgilendirici, e, paylaşımlarda bulunuyorlar.
Yeşili severiz, güzel renktir. Aslında aynı zamanda aydınlanmayı çağrıştırmakta. Çünkü farkındalığın ilk adımını yeşille atıyoruz.
Evet. Evet, aynen öyle, aynen öyle. Ee, buradan hani, e, uygun görürsen çağrıda da bulunmak istiyorum şu an bizi dinleyenlere.
Tabii.
Sizler de, e, altı Ekim günü yeşil giyerek, e, bir hikaye paylaşarak, mesela örnek veriyorum, sizin de serebral palsi'deki deneyiminiz aslında bugün engelsiz sesleri dinleyerek ben de serebral palsi'yi, e, öğrenmiş oldum diyebilirsiniz. <laughs> E, yeni dinleyenler ve yeni duyanlar için. E, yeşil bir tişört giyerek, yeşil bir kıyafet giyerek, şapka takarak, bir eşarp takarak, bir fular takarak serebral palsi farkındalığını yeşil renk oje sürerek, o da olabilir.
Bir fular takarak veya yeşil renk oje sürerek.
E, sosyal medyada serebral palsi farkındalığına katkı sağlayabilirsiniz. Hashtaglerimiz var. Çok kısa onları da söyleyeyim hemen.
Lütfen.
E, Dünya Serebral Palsi Günü, benzersiz ve birlikteyiz. Serebral Palsi, Serebral Palsi T R gibi zaten, e, sitelerimizi takip ettiğiniz zaman bulacaksınız bu hashtagleri de paylaşırsanız biz de sizin hikayelerinizi kendi sosyal medyamızda paylaşmaktan büyük mutluluk duyarız.
Hikayeler önemli çünkü. O hikaye farkındalığa giden yolculuğu anlatmakta çünkü.
Evet, evet, evet.
Aslında damlaya damlaya göl oluyor. Her bir hikaye yüzlerce kişiye ulaşıyor.
E, o zaman özellikle bu yüzlerce kişiye ulaşabilmek, e, o çocukların rehabilitasyonundaki o minik tohumların atılmasında belki rol o-, o-, olabilmek, rol oynayabilmek için e, özellikle vakfa ne gibi bağışlarda bulunabilir? Çünkü bunlar önemli.
Evet, evet. Biz bir sivil toplum kuruluşu olarak kamu yararına çalışan bir sivil toplum kuruluşuyuz. Ve aynı zamanda e, izin almadan yardım toplama hakkına sahip Türkiye'deki çok az sayıdaki sivil toplum kuruluşlarından bir tanesiyiz.
Önde gelen kuruluşlardan, evet.
Evet ve bağışlarla ayakta duruyoruz aslında. Onun için bu çağrı benim için çok değerli.
Çok önemli.
Web sitemiz üzerinden bağış yapabilirsiniz. Ben e, w w w nokta t s c v nokta org nokta t r web sitemizin ismi veya Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı yazdığınız zaman zaten sitemiz karşınıza çıkar. Tek seferlik veya düzenli bağışçımız olabilirsiniz. Erken müdahale hizmetine, rehabilitasyon hizmetine, özel eğitim hizmetine destekte bulunabilirsiniz. Yine şu an elinde telefonları olan herkes seksen yedi yirmi sekize mesaj atabilir ve böylece elli liralık bir bağışta bulunmuş olurlar.
Bir şey yazılması gerekmekte mi orada?
Gerek yok ama destek yazsalar yeter. Bağış, destek yazmaları yeterli. seksen yedi yirmi sekiz. Ve aynı zamanda bir web sitemiz var. Hayallere dokun nokta com web sitemizin ismi. Burada da hediyelik ürünlerimiz var. Ee, mesela oradan bundan sonraki doğum günleri için hediyelik ürünler e, alabilirler e, arkadaşlarına. Sertifikalar var. Geçmiş olsun sertifikaları, doğum günü sertifikaları veyahut da nikahlarını bize bağışlayabilirler.
Veya şimdi söyleyecektim, nikah davetiyesi olabilir.
Evet, nikah davetiyesi de sipariş edebilirler. Yine nikah magnetleri, şekerlikler gibi e, siparişlerini bu site üzerinden, hayallere dokun nokta com sitesi üzerinden vererek serebral palsili çocukların eğitim ve rehabilitasyonuna destek olabilirler.
E, aslında sevgili Nigar abla, henüz vaktimiz biraz daha varken e, özellikle şimdi serebral palsili çocukların gelişimleri, rehabilitasyona destek olabilirler dedin. E, özellikle zaten sürekli, yani ülkemiz zaten hani fay hattında sallanan bir e, ülke olduğumuz için maalesef üzülerek ve korkarak söylemekteyim.
Evet.
Çünkü adından bile korkuyoruz çünkü. E, deprem bölgesinde olan çalışmalar da vardı. Belki onlardan biraz bahsetmek istersin.
Tabii çok çok sevinerek anlatırım. Çok mutlu olurum aktarmaktan. İki yıldır e, Hatay'da üç farklı birim e, merkezde başta serebral palsili çocuklar ve gençler olmak üzere ve farklı e, özel gereksinimi olan bireyler için ve aynı zamanda ampute bireyler için e, özel eğitim ve rehabilitasyon desteği sağlamaya devam ediyoruz. otuz Mart iki bin yirmi üçten beri, yani e, iki senemiz geçti, iki buçuk senedir e, deprem bölgesinde Hatay'da çok yoğun çalışmalar yürütüyoruz. Tabii ki bu çalışmalarımızı üniversitelerin ve kamu kurum kuruluşlarının ve sivil toplum kuruluşlarının işbirliğiyle yürütüyoruz. Halihazırda E, Antakya'da E beş karayolu diyorlar. E beş karayolunun üzerinde e, bir merkezimiz var. Bir sene kadar evvel açtık bu merkezimizi. E, Hataylı hayırsever e, iş insanlarının desteğiyle açtığımız bir yer. yedi uzman kadromuzla birlikte çalışmalarımızı yürü-, e, sürdürüyoruz. Her zaman Hatay bölgesinde desteğe ihtiyacı olan serebral palsi bireylere ve ailelerine ve bakım verenlerine de buradan seslenmek istiyorum. Kurumumuzu arayarak bize ulaşabilirler.
Kurumun telefon numarasını unuttuk.
Evet, haklısın. Ben Hatay'ın telefon numarasını sahiden unuttum şu an. Ama vakfın kurum e, telefon numarasını verebilirim. sıfır sekiz yüz elli iki yüz yirmi sıfır yedi sıfır yedi telefon numaramız. Ee, bu numarayı arayarak hem Hatay'daki çalışmalarımız hakkında bilgi alabilirler ve yönlendirme alabilirler. Hem de vakfımızın İstanbul'daki hizmetleri hakkında bilgi alabilirler. Ve aslına bakarsan web sitemiz üzerinden de bir mesaj atmak suretiyle bize ulaşabilirler. Hızlı bir şekilde geri döneriz.
E, aslında sadece Google'a, yani Türkiye Spastikli Çocuklar Vakfı diye yazsalar bile çıkar diye düşünüyorum.
Tabii bütün iletişim bilgilerine oradan ulaşabilirler.
E, son iki dakikamız daha var. Neler söylemek istersin? Özellikle serebral palsy Türkiye olarak e, altı Ekim farkındalığına dair.
Tekrar e, zamanımız bitmeden çok teşekkür etmek istiyorum. Bize bu fırsatı tekrar yarattığın için. Her sene hep birlikte oluyoruz Dünya Serebral Palsi e, Günü kapsamında.
Her zaman.
E, tekrar ben buradan ailelere ve annelere ve anne adaylarına seslenmek istiyorum. E, hamilelik dönemi çok önemli. Hamilelik döneminde düzenli kontrollerinizi muhakkak yaptırın. E, ilaç içmek e, veyahut da travmaya maruz kalmak her zaman çocuğunuzun sağlığı, karnınızda taşıdığınız bebeğinizin sağlığı için çok önemli. Onun için düzenli kontrollerinizi yapmanızı özellikle buradan e, tavsiye ediyorum ve sesleniyorum.
Çünkü sadece kendileri değil, iki canlılar.
İki canlılar ve doğum sonrasında yaşanan en ufak bir e, komplikasyon, doğum sırasında yaşanan en ufak bir komplikasyon, gelişimde gördükleri en ufak bir gecikme, e, normal gitmeyen her durumda muhakkak uzmana başvurmalarını özellikle buradan rica ediyorum ve sesleniyorum.
Normal gitmeyen durum. Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim tekrar davetiniz için. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere diyorum.
Evet, her zaman görüşeceğiz. Sevgili dostlar, biz bu hafta yaklaşan altı Ekim Dünya Serebral Palsi İnisiyatifi günü üzerine Türkiye Spastikli Çocuklar Vakfı Serebral Palsi Türkiye Genel Direktörü Nigar Evgin'le evlerinize konuk olduk. Haftaya görüşünceye dek en büyük farkınız sosyal farkındalığınız değil. Sosyal farkındalık gerektiren konuları hak temelli bakış açısıyla sıradanlaştırabilmeniz olsun. Hoşça kalın.
Engelsiz Sesler.